Petrol Ofisi Maxima 2024 Türkiye Rally Şampiyonası'nın ikinci ayağı olan ve Ege Otomobil Sporları Kulübü tarafından Aykırı Ipex ana sponsorluğunda organize edilen Marmaris Ege Rallisi, GP Garage My Team'den Ümit Can Özdemir, Kutay Ertuğrul ikilisinin zaferiyle sona erdi. Marmaris Atatürk Meydanı'nda düzenlenen ödül törenine Muğla Vali Yardımcısı Murat Kahraman, Marmaris Kaymakamı Nurullah Kaya ve TOSFED Başkanı Eren Üçler Toprak katıldılar. Şimdi başından sonuna heyecanlı geçen bu yarışın öyküsünü sizlerle paylaşıyoruz. Marmaris Ege Rallisi 22 Mart Cuma günü Marmaris İçmeler Pazar Meydanı'nda kurulan gösteri etabıyla başladı. GP Garage My Team takımından servis alan Evafon Racing Team renklerinde bu sezon yarışan Ümit Can Özdemir, Kutay Ertuğrul ikilisi Skoda Fabia R5 otomobiliyle gösteri etabına 1 dakika 7 saniye 8 salise ile tamamlayarak ikinci zamanı yaptı.
Sol 2 kısa, hemen sol 3 orta, hemen sağ 1,5 kısa 30. Sağ 1 kısa 20 go out dar mıcır, sağ 4 tight uzun 40. Kesme tepeli, sağ 3 hızlı, into sol 3 çok yapış, tepe into sağ 3 20.
GP Garage My Team takımında servis alan ve bu yıl Evafon Racing Team renklerinde yarışan Ümit Can Özdemir, Kutay Ertuğrul ikilisi, rally'nin ikinci günü koşulan 6 etabın 4'ünde ikincilik, birincisinde beşincilik, diğerinde de üçüncülük elde ederek toplamda 43 dakika 25 saniye zamanı yaparak en yakın rakibinin 4.7 saniye önünde günü lider olarak tamamladılar. Bu sonuçta büyük bir avantaj elde eden ekip yarışın %70'lik bölümünü tamamlamış oldu.
Sol 2. 50 go out. Okey sol 1,5 kısa. Dikkat 60 fren. Sağ 2 tight iç, dibi sol 7 geniş. Sol 1,5 120. Sağ 7 geniş.
Yarış sonrasında Ümit Can Özdemir ve Kutay Ertuğrul'la görüştük.
Sevgili seyirciler, yanımda Ümit Can Özdemir ve Kutay Ertuğrul var. Gerçekten zorlu yarışı iyi sabrettiler. Sinirlerine <laughs> hakim olarak başarılı bir şekilde tamamladılar. 3 saniye farkla Ümit Can yarışı kazandı. Duygularını alabilir miyim? Gerçekten muhteşem doğası, her şeyle etapları güzeldi. Nasıl geçti sizin için?
Çok güzel bir yarış oldu öncelikle. Hem her anlamda organizasyon, etap. İnşallah önümüzdeki sene WRC'de hani görürüz. O tarz söylentiler var. İnşallah gerçekleşir. Çok güzel olur. Bu etaplarda yarışmak isteriz yani. Daha uzun versiyonlarında. Hiç problem yaşamadık yani. Çok güzeldi her şey. Herhangi bir nötralizasyon hiçbir şey olmadı. Etaplar çok güvenliydi ki güvenliği zor Sağlanabilecek birkaç yer vardı. Bize baktık ama hiç sorun çıkmadı. İnşallah seneye devamı gelir.
Kutay Ertuğrul, nasıl uyumunuz aranızda, alıştınız mı birbirinize?
Alıştık.
Timingler oturdu mu?
Alıştık ama alışmaya devam ediyoruz. Benim için her yarış bu otomobille bir tecrübe. Hani karda alışmıştım, asfaltta tekrar alışmam gerekti. Yarın öbür gün toprakta tekrar alışacağım. Ama her gün daha iyi gidiyoruz. Ümitcan'ın dediği gibi yarış çok güzel. Ben zaten Marmarisliyim. Hani o yüzden memleketimde ilk genel klasmanı kazandım.
Aa, güzel.
Benim için ayrıca güzel oldu.
Senin için double oldu.
Double oldu.
<laughs>
Seneye ve ondan sonraki senelerde ben burayı göreceğimize inanıyorum. WRC'de olsun, belki ERC'de olsun.
İnşallah.
Çünkü gerçekten çok güzel bir coğrafya, çok güzel bir yarış. Yapanın herkesin eline sağlık.